Sevgili arkadaşlarım merhabalar, selamlar, saygılar. Evet, %100 yayıncılığın hazırlamış olduğu integral fasikülüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün sizlere test 5'i çözeceğim. Şimdi test 5'te şunu diyor. Siz eğer integralin içinde iki tane farklı fonksiyonu toplarsanız bunların ayrı ayrı integrallerini alıp toplayabilirsiniz. Aynı şeyi farklarda da yapabilirsiniz diyor. Bununla alakalı uygulamalar yapacağım sizlere. Hadi bakalım birinci sorudan şöyle bir başlayalım. Şimdi arkadaşlarım birinci soruda 6 tane x üzeri 5 artı 4x diyor. Şimdi bunu her seferinde ayrı ayrı yazacağını düşünme. Yani direkt integralini al geç demek istiyor. Bunun integrali 6 tane x üzeri, üzerine bir arttırıyordum 6 bölü şuradaki 6'ya bölüyordum. Artı burası 4 tane x kare bölü 2 diyeceğim. Bunun için ayrı c, bunun için ayrı c eklemene gerek yok. Bir tane sabit bir c ekle, olayı bitir. Buradaki 6'lar gitti. X üzeri 6 oldu burası. Burası da 2 tane x kare oldu. Artı c. Buradan artık buralardan bir tanesini bulacağız. Tamam, anlaştık. Şimdi burada x çarpanı var. Çarpımları ayıramıyoruz. Öyle bir lüksümüz yok. Dağıtacağız içerisine. Şimdi bunu yazdım. Ne yaptı? 8 tane x küp yaptı. Artı 3x kare yaptı. Eksi 4x. İlk önce x'i içeriye dağıttım. Ondan sonra da parça parça integral almaya başlayacağım. Bunun integrali arkadaşlarım 8 tane x üzeri 4 bölü 4 bildiğiniz üzere artık. Bunun integrali de 3 tane x küp bölü 3 eksi 4 tane x kare bölü 2. Hepsine bir tane bir c ekliyorum. Sonuçta sabittir yani değişen bir şey olmaz. Şu 8 bölü 4 2'dir. 2 tane x üzeri 4 diyorum. Artı x küp diyorum. Eksi 2 tane x kare diyorum. Artı 4 diyorum. Sonra bunu buradan bulacağım artık. Yanlış bulmayayım da. Yani şurada C seçeneğinde var galiba. Geldim buna. Çarpım varsa çarpacağım. El mecbur. Bunu çarpmam lazım. Dağıtıyorum. 4 tane x küp yaptı. Değil mi? Şununla şu eksi 6'yı çarpsam eksi 6x kare yaptı. Bununla bunu çarpsam artı 4 tane x yaptı. Bununla bunu çarpsam eksi 6 yaptı. Çarpı dx yaptı. Ayrı ayrı düşüneyim şimdi. 4 tane x üzeri 4 bölü 4 diyeceğim birincisi için. Eksi 6 tane x küp bölü 3 diyeceğim. Artı 4 tane x kare bölü 2 diyeceğim. Eksi 6x artı c diyeceğim. Artık olayı bitireceğim. Buradan sonra düzenlemem lazım. 4'ler gitti. X üzeri 4 geldi. 6 bölü 3 2 olduğu için 2 tane x küp oldu. Artı 2 tane x kare oldu. Eksi 6x artı c oldu. Hangisi oldu? Hangisi oldu? Bakalım. Şu galiba Adana. Tamam. İntegrali buldum ve eşitledim.
Dördüncü soruya geldim. Dağıtacağım, dağıtacağım. İntegralin içerisinde 16t kare ile bunu çarparsam 16t küp yapacak. Eksi, şimdi 16t kare ile bunu çarparsam şurada kenarda yazayım. 16t kare bölü 4t olacak. 16 bölü 4 4 olacak. T olacak. T kare bölü t de t. Şimdi artı çarparsam t kareler gidecek. 16 bölü 2'den de 8 olacak. Ve dt yani t değişkenine göre integral almamı istiyor. Sıkıntı yok. 16t küp arkadaşlarım 16 tane t üzeri 4 bölü 4 yapmam lazım. Eksi 4 tane t kare bölü 2 yapmam lazım. Artı 8t yapmam lazım. Artı bir tane de c yapmam lazım. 16 bölü 4 4. 4 tane t üzeri 4 eksi 2 tane t kare artı 8t artı c. Artık bunu bakacağım. Göreceğim hangisi? Bursa'da gördüm. Yani yanlış bir şıkta umarım işaretlemiyorumdur. Şimdi 5'e geldim. 5'te diyor ki yine üstlere köklere daldık arkadaşlarım. Parçalayalım, çıkaralım. Şimdi 16 tane 2 x üzeri 2 bölü 3 hatırla, bunu buna bölüyordum. Tabi integral içinde duruyor daha. Sonra artı x üzeri 1 bölü 3 dx. Şimdi parça parça düşünelim. 16 tane bir arttırıyorum. 2 bölü 3 artı 1 diyeceğim. Bölü toplamlarını yazıyorum. 3 kere 1 3. 2 daha 5 bölü 3 yaptı burası. Burası 5 bölü 3. Artı. Şimdi burası da x üzeri 1 bölü 3 artı 1 diyeceğim. Bölü 3 kere 1 3. Bir daha 4 bölü 3. Yani toplamında alt tarafa yazıyorum. Artı c diyeceğim. Sonra biraz düzenleyelim. 16 hepsinin başında mıydı? Aa, dur bakalım, dur bakalım arkadaşlarım, yanlış yapacaktık. Şurada 16 hepsinin başındaymış. Yani şöyle. Şöyle az kalsın yanlış yapacaktık. Tabi bunun da başında 16 var. Bu 16 buraya da alacak. Burada 16 var arkadaşlarım. Aman diyeyim. Tamam mı? Şimdi o zaman ben bunu 16 parantezine alayım. 16 parantezinde değil mi? Şurası şu 5 bölü 3 3 bölü 5 olarak geçecek. Çarpı x üzeri 5 bölü 3 olarak yazılmış arkadaşlarım. Ben de yazıyorum. Artı şu 4 bölü 3 yukarıya 3 bölü 4 olarak geçecek. Çünkü bölme var. 1 bölü 4 bölü 3 olduğu için. Çarpı bu da x üzeri 4 bölü 3 olarak yazılacak. Bir de artı c olacak. Artık bunu bulacağım. Bakalım bulabilecek miyim? Şimdi 5 bölü 3'ler olarak da yazılabilir. Sanki C'de arkadaşlarım gördüğüm gibi değil mi? C'de gördüm. Hiç affetmeyin, işaretleyin gitsin. 6'dayım. Şimdi ne diyor? Farklı bir renk kullanayım burada size. Hadi burada mor kullanayım. Şimdi 1 eksi x küp çarpı x kare. Dx integralinin eşitini bulun diyor arkadaşlarım.
Bulalım. Bulalım. Nasıl bulalım? Şimdi bunu dağıtacağız. Mecburen bunu dağıtmamız lazım. Başka türlü olmayacak. Şimdi arkadaşlarım 1 eksi x'in kübü. Şimdi bunu ezbere biliyor olabilirsin. Bilmiyor da olabilirsin. Şöyle yapalım mı? 1 eksi x'in karesi çarpı x diyelim. Çarpı 1 eksi x diyelim isterseniz. Yani bu 1 eksi x'in kübünü bu şekilde ayıralım isterseniz. Şimdi burası ne oldu? Ha, şu x kareymiş, özür dilerim. Şimdi 1 eksi x ile x'i çarparım. Ne yapar o? X eksi x karenin karesi çarpı 1 eksi x yapar. İlla 1 eksi x'in kübünü almak zorunda değilsin. Şimdi kare alalım. Birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Değil mi? Ne yapar bu? Birinci ile ikinci çarpımının iki katı 2 tane x küp artı ikincinin karesi x üzeri 4. Çarpı 1 eksi x diyelim. Daha hala çarpacağım bak. Çarptım x kare. Çarptım eksi x küp. Çarptım eksi 2x küp. Çarptım artı 2 tane x üzeri 4. X üzeri 4 ile çarptım artı x üzeri 4 eksi x üzeri 5 yaptı. Şimdi bu integral içinde arkadaşlarım daha hala çarpımı buldum. Daha hiçbir şey yapmadım. O zaman toparlayalım. Şimdi bir kez x üzeri 4, x üzeri 4 ne yaptı? Hatta x üzeri 5 şurada bir yazalım. Bu gitti. 3 tane x üzeri 4 geldi. Tamam. Bunlar da gitti. Eksi x küp, eksi x küp, eksi 3 tane x küp geldi. Bunlar da gitti. Bir tane de x kare geldi arkadaşlarım. Ve başına da dx yazdım. Tamam mı? Tamam. Sonra artık ne yapalım? İntegral almaya başlayalım. Eksi x üzeri 5'in integrali. Eksi x üzeri 6 bölü 6'dır. Artı bunun integrali 3 tane x üzeri 5 bölü 5'tir. Eksi 3 tane x üzeri 4 bölü 4'tür. Artı x küp bölü 3'tür. Bunlar normal polinom tipli fonksiyonlar olduğu için integrali kolay alınıyor. Artı c. Artık buna bakacağız arkadaşlarım. Nereden bulacaksak artık bunu. Şimdi şu olacak mı? Bu olacak herhalde değil mi? Bak Bursa'da buldum ben bunu. Tamam mı? İşte yanlış bakmayın ha. Yanlış bakarsanız da yanlış olmuş olur. Geldik bakalım buna. Şimdi burası ayrı bir integral alalım buna. 5x'tir 5'in integrali. Eksi bunun integrali de x karedir. Hocam artı c eklememe gerek var mı? Burada bir tane integral olduğu için gerek yok arkadaşlarım. Şurayla ilgilenelim. Şimdi iki tane. Şimdi şurası x üzeri 2 bölü 3 yapar. Şurası. Yukarıya taşımak istediğim için x üzeri eksi 2 bölü 3 yazmam lazım. Şimdi ben bunun integralini alacağım. Şimdi 2'yi at başa. Yukarısını arkadaşlarım eksi 2 bölü 3'e 1 ekle. Bölü aşağıya da eksi 2 bölü 3 artı 1 de. Bakalım 3 kere 1 3. 2 eksi 2 daha 1 bölü 3 yaptı. Yani burası 1 bölü 3'müş. Şimdi 2 bölü 1 bölü 3 6 yapacak. X üzeri 1 bölü 3 yapacak. O zaman burası artı 6 x üzeri 1 bölü 3'ü de şöyle yazabilirim umarım. Bir tane de artı c ekleyeceğim. Olayı da kapatacağım herhalde değil mi?
Hangisi olur? Şunu gördüm. Artı x kare olmaz. Aynısından bir tane daha bulalım. Bunu gördüm. Eksi x kare artı 5x oldu. C ile de bunu halletmiş oldum. Yani bu belirsiz integralin alma kuralları bizim çok ama çok işimize yarayacak arkadaşlarım. İleride yani belirli integralde işte alan hesabında falan bayağı bir işimize yarayacak. Geldim buna. Şimdi x eksi 1 çarpı bu. Bunu çarpalım arkadaşlarım. Teker teker çarpalım. Bak x ile bunu çarptım. X üzeri 5. İşte bununla bunu çarpsam x üzeri 4. Eksi x üzeri 4 bak buradan gelecek. Teker teker yazabilirsin. Yazdığın zaman ben bunun x üzeri 5 eksi 1 olduğunu biliyorum arkadaşlarım. O yüzden direkt yazdım. Teker teker çarparsan da artılı eksi birbirlerini götürecek. Bu gelecek. Bölü x küp dedim. Dx dedim. Eşittir. X üzeri 5 bölü x küp yazmam lazım. Eksi 1 bölü x küp yazmam lazım. Dx yaptı. Şimdi bu da arkadaşlarım x karedir. X üzeri 5 bölü x küp x karedir. Eksi burası da x üzeri eksi 3'tür. Bu da dx'tir. Şimdi integralini hemen alalım bunun. X küp bölü 3'tür. Şurası. Şurası. Eksi. Diğeri de arkadaşlarım 1 arttırsam eksi 2 olur. Bölü eksi 2 demem lazım. Bir tane artı c'ye ihtiyacım var. Buradan hareketle x küp bölü 3 geldi. Eksi ile eksiyi çarpsam artı oldu. Ama 1 bölü 2x kare yazabilirim. Şimdi bunu da alt tarafa attım. Hangisinde var? Bak A'da gördüm ben direkt. Direkt var ya gözüme çarpıyor böyle. 9'a geldim. 9'a belli ki ne yapacağım? Çarpanlarına falan ayıracağım. Büyük olsa çarpanlarına ayıracağım. Çünkü bölümün integrali diye bir şey yok. İleride değişken değiştirme yapacağız ama şu anlık onu bilmiyoruz. Şimdi burada x kare parantezini aldım ben. X kare parantezinde x artı 1. Burada eksi parantezini aldım. Bak burası da x artı 1 yaptı. Hatta ve hatta alt tarafı da x kare parantezini aldım. X artı 1 yaptım. Biraz burada düzenleme yapalım. Şimdi x artı 1'ler görüldüğü üzere ortak. O zaman x artı 1 parantezini alalım. Çarpı x kare eksi 1 yazalım. Bölü arkadaşlarım. Burada x artı 1 çarpı x kare yazalım. Ve dx yazalım. Bak bunlar gitti. Sonra bunları da şöyle yazmak istiyorum. X kare bölü x kare eksi 1 bölü x kare olarak yazmak istiyorum. Çünkü işim görülecek. Dx dedim. Buradan arkadaşlarım x kare bölü x kare 1'dir. Eksi. Diğeri de x üzeri eksi 2'dir. Bunu da böyle yazıyorum. Artık integrallerini gönül rahatlığıyla bulabilirim. 1'in integrali x'tir. Eksi x üzeri 1 arttırdım arkadaşlarım. Eksi 1 bölü eksi 1 geldi. A artı c. Artık buradaki eksiden dolayı şu eksiler çarpılsın. X artı hatta x üzeri eksi 1'e de ben 1 bölü x yazabilirim. Artı c diyebilirim. X artı 1 bölü x artı c, o da Edirne'de var imiş. Tamam. Gel bakalım buna. Şimdi Ne diyebiliriz? Bak yukarısını kök x parantezine alalım. Bak ilk gözüme o çarptı. Kök x parantezinde hatta 2 kök x parantezine alalım. 2 kök x, 2 kök x. Ne kaldı? X eksi 1 kaldı. Değil mi? Hatta ve hatta bak her iki kare farkı her fark iki kare farkı olarak yazılabilir. Mesela ben burada x eksi 1 arkadaşlarım şöyle yazabilirim. Kök x eksi 1 çarpı kök x artı 1 olarak yazabilirim. Çünkü çarptığım zaman x eksi 1 yapar. O zaman ben buradaki x eksi 1 yerine madem işime görecekse ne yazmam lazımmış? Kök x artı 1 çarpı kök x eksi 1 yazmam lazımmış. Bölü kök x artı 1. Bak bunlar gitti. Ne kaldı burada? Bir tane dx var. Eşittir diyelim. 2 kök x ile bunu çarpmam lazım. 2x yaptı. 2 kök x ile bunu çarpmam lazım. Eksi 2 tane kök x yaptı. Dx. Şimdi integral alacağım artık. Şimdi 2x'in integrali x kare. Şöyle 2 tane x kare bölü 2'den gelir. Eksi diğeri de 2 çarpı x üzeri. Şimdi x üzeri 1 bölü 2 olduğu için 1 arttırıyorum. 3 bölü 2 dedim. Bölü 3 bölü 2 demem lazım. Artı c. Artık bunu bulacağım. 2'ler gitti x kare. Eksi şu 2 ile 3 bölü 2'yi bir böleyim kenarda. 2 bölü 1 çarpı ters çeviriyorum 2 bölü 3. Ne yaptı? 4 bölü 3 çarpı. Şimdi x üzeri 3 bölü 2. X üzeri 1 çarpı x üzeri 1 bölü 2 olarak yazıldığı için x çarpı şunun yerine kök x yazabilirim. Artı c. Yani x üzeri 3 bölü 2 olarak da bırakabilirsin ama işte şıklarını işaretleyeceksin ya. Hangisi olduğuna karar vermen lazım. Şimdi x kare eksi 4 bölü 3 olacak. X kök x olacak. O da Bursa'da olacak dediğim. Geldim m'ye. Aman Allah'ım bu ne böyle. Şimdi n parantezini alalım. N parantezini alalım. Hatta 24n parantezini alalım. Bak 24n parantezini al arkadaşım bunu. Burası ne olur? N üzeri 8 eksi 1 olur değil mi? Bölü n kare artı 1 olur. Burada dn olur. Ha x olmuş ha n olmuş. Fark eden bir şey olmaz. Şimdi burada n üzeri 8 eksi 1 fark ya iki kare fark olarak düşünebilirim. Şimdi n üzeri 8 neyin karesi? N üzeri 4'ün karesi eksi 1'in karesi. O zaman ben alt tarafa geçiyorum. 24 tane n'yi yazdım. Çarpı n üzeri 4 artı 1 çarpı n üzeri 4 eksi 1 yazdım. Buradan n üzeri 4 eksi 1 yerine de n kare eksi 1 çarpı bak n kare eksi 1 çarpı n kare artı 1 yazabilirim. Bölü arkadaşlarım n kare artı 1 yazabilirim. N kare artı 1'ler gitti mi? Gitti. Burada dn kaldı. Bizim başımız belaya girdi galiba. Değil mi? Biraz başımız belaya girdi. Şimdi arkadaşlarım şöyle bir şey oldu. Biraz uzun olmuş ya. Yani bizle alakası olan bir şey değil. Soru biraz uzun olmuş. Şimdi burada çarpacağım ben bunları. Mecburen çarpmam lazım. Çünkü başka türlü bir şey kalmadı. Şimdi biz kimi çarpalım? Şunu çarpalım. 24n ile ya da ilk önce şununla şunu çarpalım. 24n dursun başta. 24n çarpalım. N üzeri 6. Değil mi?
Eksi n üzeri 4. Sonra artı n kare. Bir de artı n kare eksi 1 mi? Bir de eksi 1 dn. İsterseniz 24'ü başa atabilirsiniz. N'yi dağıtalım. N üzeri 7 oldu. Eksi n üzeri 5 oldu. Artı n küp oldu. Eksi n oldu. Şimdi artık hareketimizi yapalım. 24 parantezinde n üzeri 8 bölü 8. Eksi n üzeri 6 bölü 6 artı n üzeri 3 bölü değil tabii ki de n üzeri 4 bölü 4 eksi n kare bölü 2 artı c'yi en sona yazabilirsin. Şimdi dağıtalım. Bak 24 bölü 8 3 gelecek arkadaşlarım. 3 tane n üzeri 8. Eksi 4 tane n üzeri 6. Artı 6 tane n üzeri 4. Hepsini dağıtıyorum artık içeriye. Sonra eksi 12 tane n kare artı c geldi. Hangisi oldu? Şu 6n üzeri 4 eksi 4 bu eksi tam. Tam isabet arkadaşlarım. 11'de deniz olarak buldum. Biraz, biraz yoruyor yani. İşlemleri var, bir şeyleri var. Dağıtma var. Toparlama var. Var da var. Geldik bakalım buna. Şimdi burada biraz ilgilenelim. Şimdi 6 üzeri x'ler falan var arkadaşlarım. Biz onların integralini almayı bilmiyoruz ki. Şimdi bu x burada duruyormuş. Tamam. X çarpı. Şimdi şu içerisini biraz toparlayalım. Şimdi 2 üzeri x çarpı 3 üzeri x çarpı 3 desem. Değil mi? Şimdi burası ne olur? 6 üzeri x. Yani 3 tane 6 üzeri x desem. Çarpı 6 üzeri eksi x desem. Eksi 2x desem. Ve buna da bir tane bir dx yazsam şuraya. Eşittir. X çarpı integral. Bak bunların çarpımı arkadaşlar. Tabanlar ise üstler toplanır. 6 üzeri 0'dan 1. Yani bunlar birbirini götürdü. Ne kaldı? 3 eksi 2x dx kaldı. O zaman x parantezinde integral alalım. 3'ün integrali 3x'tir. Diğerinin integrali de eksi x karedir. Artı c var. C'yi buraya dahil etmeyebilirsiniz. Dağıtalım bunu. 3x kare. Dur bakalım. Dahil etmeyebilirsiniz olur mu? Dahil edeceğiz tabii ki de. Çünkü integralin içinde o. X de bunu çarpacağız. Artı c diyelim biz buraya. Şimdi dağıtalım. 3 tane x kare eksi x küp artı cx gibi bir şey geldi. Böyle bir şey geldi. Ben ne yapayım şimdi? 3x kare eksi x küp artı cx. Bak 3x kare eksi x küp artı cx. Dikkat et. Adana'ya hemen sıçrama. Tamam mı? 13'e geldim. X'e göre integral arkadaşlarım. X küpün integrali x üzeri 4 bölü 4'tür artı. Bak bu sabit artık senin için. Sabit başa gelir. Çarpı 1'in integrali nedir? X'tir. X yazarsın, olayı bitirirsin. Aldanma.
Dağıtmış mı bunu? Dağıtmış herhalde değil mi? A kare x artı 2x artı c. Aldanma yani, hemen onu da integralini alıp a küp bölü 3 yazma. Bak burada da DA'ya göre vermiş. Demek ki x küplü bir sabit. O zaman yazacaksın. X küpün integrali x küp çarpı a diyeceksin. Oldu bakayım. Dur. Burada x yazdım değil mi? Ha, x yazdım. Tamam. Şimdi bak. X küp. Mesela sana şunu desem 5 tane dx desem buna ne yazacağım? 5x yazacaksın değil mi? Heh, yani 5'in yanına bir tane x yazacaksın. Buradaki x küp sabit. Nereden anlıyorum? Bak DA dediğinden anlıyorum. Tamam mı? O zaman x küpün yanına bir tane a yazdım. Sonra a karenin integrali a küp bölü 3 artı 2'nin integrali de 2a arkadaşlarım artı c dedim. Burada hangisi oluyor o? Hangisi? X küp çarpı a, a küp bölü 3 artı 2a artı c. Yani buradaki değişkenlere aldanmayın demek istiyor. Tamam mı? Şimdi fx'i bu şekilde yazmış. Yazmış ama biraz elini ayağını toparlayalım şunun. Şimdi 1 eksi x küp bölü x küp diyelim. Çarpı x artı 1 dx diyelim. Tamam mı? Bizim de fx'imiz bu. Bizim bu fx'i bulmamız lazım. Değil mi? Bu fx'i bulalım. Bulalım, bulalım. Ne yapmış bu? 1 eksi x küp. Tamam. O zaman ben buradan 1 eksi x küp ile kimi çarpayım? X artı 1'i çarpayım. Bakalım ne gelecek. 1 ile x'i çarptım x. Bununla bunu çarptım artı 1. Eksi x üzeri 4 eksi x küp oldu. Değil mi? Böyle bir şey oldu. Sonra bunu çarpandan ayırayım ben olmazsa. X artı 1 eksi x küp parantezinde <laughs> tekrar x artı 1'e başa geldim. Şimdi ben buradan nasıl başa geldim acaba? Şimdi benim fx'i bulmam lazım arkadaşlarım. Ama burada paydadaki x küpü götürecek kimsem yok gibi. O zaman ne yapalım? Direkt dağıtalım. Direkt dağıtalım. Yani burada hiç kendimizi yormayalım çünkü ifade düzgün gelmiyor. Bunu direkt dağıtalım. 1 bölü x küp ile x'i dağıtırsam 1 bölü x kare yapar. Değil mi? X bölü x kareden. Bununla bunu dağıtırsam 1 bölü x küp yapar. Bununla bunu çarparsam eksi x yapar. Bununla bunu çarparsam da eksi 1 yapar. Tamam, güzel oldu. Biraz daha tabii ki düzene ihtiyacı var. X üzeri eksi 2 oldu burası. Burası x üzeri eksi 3 oldu. Burası eksi x oldu. Burası eksi 1 oldu. Ve burası da dx olarak karşımıza çıktı. Şimdi o zaman integralimizi alalım arkadaşlarım. Şimdi bir arttıracağım kuvveti. Eksi 2'yi bir arttırırsam x üzeri eksi 1 yapar. Bölü eksi 1 demem lazım. Dikkatli olmam lazım biraz. Bir artırırsam eksi 2 olur. Eksi 2 olur. Eksi x kare bölü 2 olur. Eksi x olur. Bir de artı c.
Bu zamana kadar, yani şu ana kadar fx'i bulmak için gayret ettim. Şimdi 1 yazdım diyor. Allah'tan 1 yazmış. Başka bir sayı yazsa var ya biraz burada tırmalarız gibi geliyor. 1 yazdım. 1'in bütün kuvvetleri 1, eksi 1 oldu burası. 1 yazdım. Eksi 1 bölü 2 oldu. 1 yazdım. Eksi 1 bölü 2 oldu. 1 yazdım. Eksi 1 oldu. Artı c'nin adı 3'müş arkadaşlarım. Tamam. Şimdi eksi 1 bölü 2, eksi 1 bölü 2, eksi 1. Eksi 1 de burada. Eksi 2, eksi 3 karşıya attım 6. 3 de burada var ya 6 yaptı. Yani şuradaki c'nin aslında adı 6'ymış. Tamam. F eksi 1'i istiyor. Şimdi o zaman şöyle yapalım. Biz şunu nasıl yazalım? Eksi 1 bölü x yazalım. Değil mi? Diğerinde eksi 1 bölü 2x kare yazalım. Diğeri zaten eksi x kare bölü 2. Eksi x artı 6. Şimdi eksi 1 yazarsam burası 1 olacak. Eksi 1 bölü eksi 1'den 1. Eksi 1 yazarsam karesi 1. Eksi 1 bölü 2 ile devam edecek. Eksi 1 bölü 2 ile devam edecek. Eksi 1 olacak. Artı 6 olacak. Eksi 1. Eksi 1 yaptı. Bunlar eksi 1. Eksi 2. 1 ile topladım. Yine eksi 1. 6 ile topladım. Artık 5 gibi bir değer olacaktı ki ne oldu? Sıkıntı oldu. Çünkü niye sıkıntı oldu? Şurada eksi 1 yazdım. Artı 1 olacaktı. O yüzden de sıkıntı oldu. Şurası artı 1 olacak arkadaşlar. Değil mi? Eksi eksi artı. Şimdi bunlar bunu götürsün. 1 burada, 6 burada, 7 ile de bu soruyu bitirmiş olalım. Yani bütün derdimiz aslında oradaki fx'i bulabilmekti bizim için. Şimdi 16'ya geldim. Şimdi şöyle bir kaldıracağım ben burayı. Şimdi 16'da diyor ki bana y eşittir fx fonksiyonu için, şimdi bak dy eşittir 2x artı 3 dx. Aslında şunu yazabilirim. Dy bölü dx eşittir 2x artı 3. Şimdi bu ne anlama geliyor? Bu da x'e göre türevi aslında 2x artı 3'müş. Neyin türevi 2x artı 3'tür sorusunun cevabı integral olduğu için integralini alıyorum. O zaman fx oluyor burası. İntegrali x kare artı 3x oluyor. Artı c oluyor. Şimdi adam f1 6'yı boşu boşuna vermemiş. C'yi bulduracak. O zaman x yerine 1 yazıyorum. 1 artı 3 artı c 6 olacak. O zaman c eşittir 2 olacak. Buradaki c edecek bize 2. Tamam. F eksi 1 diyor. Eksi 1 koydum 1. Eksi 3 artı 2 kaç yaptı arkadaşlarım? 0 yaptı. O da Bursa'da oldu. Test 5'i de bitirdiğime göre test 6'ya yavaş yavaş şöyle bir geçelim ama tabii ki de bir dahaki videoda. Görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. İyi çalışmalar. Sağlıcakla kalın arkadaşlarım. Görüşürüz.